Şey, her aktör e, şey bir ticari e, şey gibi işliyor. Şirket gibi. O yüzden gidip de aynı ismi bir daha kullanamıyor başkası. Bunları anlatacağım. Aktörlüğü anlatırken.
Yani daha Tom Cruise daha çıkamaz diyorsun.
Aynen, Tom Cruise'dan bir daha bir tane daha Tom Cruise şeyi alamıyorsun.
İsim yok.
İsim hakkı yok. E, şirket gibi işliyor.
Ha, internet sayfa
Tüzel kişi gibi.
Tüzel kişi anlamını bilmiyorum, yalan söylemeyeyim.
internet sayfalarının domain
Tüzel kişi gerçek kişi değil, ticari kişi.
Ya buna bir anlamda şey de
Tamam.
Şirket gibi düşün o zaman.
diyebilirsin. Ee, internet sayfalarının domain adresi gibi.
Aynen. Aynen öyle. E, şey Amerika'da şey var. P G I e, şey P G I'nin ötesinde Aktörlük Birliği, şey Union, e, şey e, burada işçi sendikası falan var ya. Aktörlük sendikası var. Sinema fotoğraförler sendikası var, bilmem neler sendikası var, yazarlar sendikası var. Mesela ha e, senaryonuzu yazdınız, direkt oradan şey yetmiş dolara şey copyright alabiliyorsunuz. E, zim, t- e, trademark, copyright, telif hakkı. E, iki yıl boyunca sizin hakkınızı koruyorlar.